Nerede kaldın abi? Ağaç oldum burada.
Sabrın sonu selamet. Biliyorsun.
Ya bu gözcü denen herif tam bir manyak. Ya daha ne kadar dayanırım bilmiyorum. Beni oradan alın, başka yere gönderin.
Abiler seni göreve geri döndürebilmek için uğraşıyorlar. Bizim senin gibi has itlere ihtiyacımız var. Fuat gibi ödleklere değil.
Ne yaptı yine?
Ne yaptığı değil, ne yapamadığı önemli. Fuat'ın korkaklığı hizmete zarar veriyor. Bir an önce ondan kurtulmamız lazım.
Efendim Otto.
Bana harcayacağın bir adam lazım.
Efendim abi.
Söyleyeceğim adrese git hemen. Otto bir halt etmiş. Delillerin yok edilmesi lazım.
Kimin canını yakmış? Başımız ağrımasın sonra. Bak kaymakamın adamlarından biri ise.
Sana ne söylüyorsam onu yap. Adresi mesaj atıyorum şimdi.
Tamam abi.
Sinan, bak aradığımız fırsat ayağımıza geldi. Otto Fuat'ın işini bitirecek. Böylece sana yüklenen bütün suçları onun üzerine atabileceğiz.
Nasıl yani? Şimdi ben temize çıkacağım, göreve geri döneceğim.
Hatta terfi bile alacaksın. Şimdi sen oraya git. Olan biteni gizlice kameraya çek, tamam mı? İleride elimizde Otto'ya karşı kullanabileceğimiz bir kozumuz olsun. Belki lazım olur.